1162 yılında doğan Cengiz Han, tarihin en büyük imparatorluğu olan Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk imparatoruydu. Elinde büyük bir güce sahip olacağının açık bir sembolü olan bir kan pıhtısıyla doğdu. 9 yaşındayken babası onu müstakbel eşiyle tanıştırması için annesi Höelin'in kabilesi olan Onkıratların yanına götürdü. Babası oğlunu orada bırakıp geri dönerken yolda karşılaştığı ve konuk olduğu Tatarlar tarafından eski husumetlerinin sonucu olarak zehirlendi. Kısa süre sonra Cengiz'in erkek kardeşi aile üzerinde kontrol sağlamaya başladı. Ama Cengiz Han bunun olmasına asla izin vermeyecekti. Cengiz Han ordusu günümüz Ukrayna'sı olan Kiev kadar uzak yerleri ele geçirdi. Cengiz Han en çok acımasız cezaları ve gaddar davranışlarıyla tanınıyordu. Tarih kitaplarına göre Cengiz Han 25 yılda Romalıların 400 yılda öldürebildiğinden daha fazla insan öldürmüştü. Bugünse Cengiz Han'ın en acımasız cezalarından bahsedeceğiz. Cengiz Han kana susamış, kaçık ve öngörülemezdi. Genç Cengiz Han için Moğolistan'daki yaşam acımasızdı. Babası Yesügey, düşman bir kabile olan Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldüğünde Cengiz Han henüz 9 yaşındaydı. Cengiz Han'ın kabilesi küçük yaştaki bir çocuğun liderliğini kabul etmedi ve kardeşleri ve annesiyle birlikte onları ölüme terk ederek kabileden sürdüler. Moğolistan'ın acımasız bozkırlarında kaçarak ve saklanarak hayatta kalmaya çalıştılar. Cengiz Han daha küçücük bir çocukken avladıkları bir hayvanı paylaşmak istemeyen üvey kardeşini çıkan bir kavga sonucu öldürdü. Zorlu yaşam koşullarında büyüyen Cengiz Han uzun boylu, güçlü, kuvvetli, atılgan genç bir adam oldu. Bütün gün at üstünde kalabiliyor, okunu ustalıkla kullanabiliyordu. Cengiz Han ve kardeşleri babalarının ulusunu kendi çevrelerinde toplamaya ve bütün halkı bir araya getirmeye karar verdiler. Topladığı destekçilerinden oluşan ordusuyla büyük kabilelerin liderleriyle ittifaklar kurarak güçlendi. Steplerde at koşturan çoğu klanı kendi bayrağı altında birleştirerek uzak diyarları fethe çıktı. Kurduğu güçlü orduyla yaptığı ilk şey babasının intikamını almak oldu. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü Cengiz Han ve Moğolların hayatında çok fazla intikam, çok fazla şiddet ve çok fazla kan var. Babasının katili olan Tatar kabilesinin boyu 1 metreye geçen tüm erkeklerini öldürdü. Yenilen düşmanların kafataslarından piramitler inşa edip düşman kabile liderlerini canlı canlı kaynatırken, yendiği kabilelerin en iyi atlılarını ve silah yapımcılarının canlarını bağışlayarak onları büyüyen ordusuna kattı.
Cengiz Han ayrıca dehşet verici işkence teknikleriyle de nam salmış bir kağan olarak insanların boğazlarına, kulaklarına ve burunlarına kaynayan erimiş gümüş dökmekte de son derece marifetliydi. Ayrıca işkence ettiği insanların kaburga kemikleri de kırılıncaya kadar sırtlarının bükülmesini izlemek ona büyük keyif verirdi. Biraz önce bahsettiğimiz piramitlerden Pekin kuşatmasında da inşa edildi. Cengiz Han'ın kuşatması Pekin halkının hayatta kalabilmek için yamyamlığa yönelmesine neden oldu. Cengiz Han'ın inşa ettiği piramitleri gören seyyahlar ve diplomatların açıklamalarına göre piramitler 15 metre veya daha yüksek insan kafataslarından oluşuyordu. Aslında Cengiz Han'ın stratejisi basitti. Bir şehir ele geçiriliyor, yakılıp yıkılıyor ve içindeki herkesin hayatına son verildikten sonra komşu şehirler hemen teslim olmazlarsa aynı kaderi kendileri de yaşayacağı konusunda uyarılıyordu. Gerçekten de direnmeden kapılarını açan şehirler kurtulurken teslim olmayı reddeden şehirlerin sakinlerinin çoğunun hayatına son veriliyordu. Cengiz Han'ın ordularının o zamanki dünya nüfusunun %11'ini yani 40 milyon insanı yok ettiği kabul ediliyor. Bugün aynı orana ulaşmak için yaklaşık 770 milyon insanın hayatına son vermek gerekiyor. Cengiz Han yeni bir bölgeyi ele geçirir geçirmez öncelikli işi bölgede bulunan bütün güçlü ve genç erkekleri rehin alarak kendi ordusuyla birlikte kılıç sallamak için fazla genç ya da yaşlı olduğunu düşündüklerini öldürürdü. Cengiz Han'ın bu hareketinin altında yatan gerekçe kendi sözlerinde ortaya çıkmaktadır. Dünya üzerindeki en büyük zevk, bütün düşmanlarının hakkından gelmek, gözünün önünden ayırmamak, neyi var neyi yoksa almak ve sevdiklerinin acısını göstermek, atlarını çalmak, karılarına ve kızlarına kucak açmaktır. Cengiz Han, düşman beylerin karıları ve kızlarıyla birlikte uyumaktan büyük haz alırdı ve kendi ordu komutanları onun insanüstü cinsel güçlere sahip olduğuna inanırlardı ve çoğu zaman her gece birçok kadınla birlikte uyuduğuna şahit olurlardı. Cengiz Han o kadar çok kan dökmüş ki Müslümanlar onun Deccal olduğuna inanmışlar. Aynı zamanda o kadar çok kadınla birlikte olmuş ki bugün 24 milyon insanın onun soyundan geldiği düşünülüyor. Cengiz Han tüm dünyayı ele geçirmenin de ötesinde beklentilere sahipti. O sonsuzluğu, ölümsüz olmayı istiyordu. Bu nedenle de kahinlere, şamanlara büyük değer veriyor ve her seferinde yanında bir kahin bulunduruyordu. Bir keresinde yaşlı bir Budist rahibe ölümsüzlüğün sırrını sordu. Yaşlı adam Cengiz Han'a ne kadar çok kadınla beraber olursan ömrün o kadar uzun olacaktır dedi. Bu nedenle her işgal ettiği şehirde onlarca kadını yatağına alıyor ve düzinelercesiyle de evleniyordu. Hatta o kadar çok kadınla beraber olmuş ki günümüzde dünya genelinde 20 milyondan fazla toruna sahip olduğu tahmin ediliyor. Yaşlı dünyamızda soyu en çok devam eden kişi Cengiz Han'ın kendisidir.
İşgal ettiği topraklarda Cengiz Han din ve inanç hürriyetine karışmasa da şaman geleneklerine ve Tengri inancına hayatının sonuna kadar bağlı kaldı ve torunlarına da tek bir din vardır, o da Tengri dinidir diyerek vasiyet etti. Savaş zamanlarında kendini İslam'a ya da Hristiyanlığa davet eden din adamlarını ise kazanlarda haşlatarak cezalandırdı. Cengiz Han'ın kurmuş olduğu imparatorluk günümüzde Rusya hariç tüm ülkelerden daha geniş topraklar üzerine yayılmış vaziyette olup vefatından sonra oğulları ve torunları döneminde daha da genişleyerek insanlık tarihinin gördüğü bitişik sınırlara sahip en büyük imparatorluk haline geldi. 18 Ağustos 1227 tarihinde 60 yaşındayken vefat eden Cengiz Han'ın neden vefat ettiği günümüzde hala tam olarak bilinmiyor. Rivayetlere göre bacağına saplanan bir ok, attan düşmesi ya da o dönemlerde yayılan bir hastalık Cengiz Han'ın vefatına neden oldu. Geçen aylarda yapılan bir çalışmaysa Cengiz Han'ın vefatındaki sırrı çözdü. Sebebi ne hançer darbesi ne de zehir. Yapılan çalışmaya göre Cengiz Han'ın vefatına hıyarcıklı veba neden olmuş olabilir. Araştırmacılara göre Cengiz Han'ın ailesine ve takipçilerine vefatını sır gibi saklamaları talimatı verildi. Çalışmada 18 Ağustos ve 25 Ağustos 1227 arasında Cengiz Han'ın Batı Şia'ya son seferi sırasında ateşlendiği ve kendini iyi hissetmediği, hastalığın başlangıcından 800 gün sonra da imparatorun vefat ettiği belirtiliyor. Bilim insanları Cengiz Han'ın bedenine ulaşamadıkları için bu tür retrospektif tanı araştırmalarının kaçınılmaz olarak sınırlı kaldığını kabul ediyor. Zira ünlü hükümdarın mezarının yeri bilinmiyor. Tarihin gördüğü en acımasız liderlerden biri olan Cengiz Han hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Peki siz tarihin en gaddar, en acımasız hükümdarı Cengiz Han hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.